Yeni videodan herkese merhaba. Bugün yine güzel bir ürün deneyeceğiz. Güzel, tatlı ve farklı olduğunu düşünüyorum. Bugün bonibon şeklinde ruj deneyeceğiz. Aslında bunu yine böyle bir ilginç makyaj <laughs> ürünleri e, videosuna koymak istemiştim. Ama içerisinde sekiz tane ruj var. Ve ben de bunların hepsini tek bir videoda denemek istediğim için, çok da böyle e, uzun bir video olmasını istemediğim için ayrı tek bir video yapmak istedim bu rujlara. Üzerinde Rainbow She Loves yazıyor. Böyle Bonibon gibi. Şöyle sarısı, şöyle yeşil, pembe, kırmızı, mor, mavi. Bu da turkuaz renginde bir renk. Bu da turuncu. sekiz tane rengimiz var. Öncelikle şu turkuaz gibi sanırım olan renk geldi. Hmm. Şöyle koyu bir kırmızı renginde. Hemen o zaman deneyelim. Paketleri çok tatlı bu arada. Tam böyle çantaya at çık. Kırmızı dedim ama kahve alt tonlu bir kırmızı. Sürümü çok güzel, yumuşacık ama zor sürülüyor. Yani şu anlamda zor sürülüyor. Şöyle e, ucu çok böyle fazla olmadığı için özellikle böyle kenar kısımlarını yaparken ve alt kısımlarında birazcık zorlandım ama yumuşacık yapıları. Şöyle bir rengi oldu. Beğendim. Kesinlikle dudağı kurutmuyor bu arada. Beklediğimden daha e, güzel yapıları. Kırmızı gibi duruyordu orada, vişne çürüğü gibi böyle hatta duruyordu. Ama sürdükten sonra kahve alt tonlu bir kırmızı, koyu bir kiremit rengi aslında. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum. Ee, ışıkta vurduğu için. Şimdi sıra ikinci renkte. Bakalım. Turuncu. Hmm, bakalım hangi, nasıl bir renk çıkacak. Hmm, şöyle bir renk çıktı. Turuncu gibi bir renk. Koyu bir turuncu gibi duruyor. Tabii sürünce <laughs> nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü sürünce biraz farklı durabiliyorlar. Oo, çok güzel.
Tam bir kiremit rengi bu. Gerçekten bu arada sürümleri çok güzel, yumuşacık. Hiç zorlamıyor. Yağ gibi akıp gidiyor. Ee, bu arada hiç kötü de kokmuyorlar. Hiçbir kokuları yok hatta. Evet, hiç kokuları yok. Bu renge de bayıldım. Bakar mısınız? Yani şu güzelliğe bakar mısınız? Diğer rengi çok günlük kullanmayabilirim mesela. Ama bu rengi günlük kullanırım. Dişleri de böyle çok sarı göstermedi. Şöyle. Bunu da beğendim. Dudaklarım böyle silmekten birazcık acıdı. Ama daha çok var. Şimdi geldik üçüncü renge. Bakalım ne, ne renk çıkacak. Pembe. Şöyle pembe bir renk çıktı. Bu da şöyle bir renk. Sanırım koyu bir pembe bu. Bakalım deneyelim bunu da. Aslında bu bayağı bir kırmızı. Koyu bir pembe gibi duruyordu ama bu bayağı kırmızı arkadaşlar. Çok güzel bir kırmızıymış bu arada. Dişleri böyle çok sarı göstermeyen mavi alt tonlu bir kırmızı. Bu rengi de çok beğendim gerçekten. Yani bu da başarılı. Şimdi yolu yarılamaya geldik. Dördüncü renkteyiz. Bakalım. Mor. Allah'ım böyle bakınca hepsi aynı renkmiş gibi duruyor. <laughs> Arkadaşlar yani sürünce bir e, varsa farklılık o şekilde ortaya çıkıyor. Şöyle. Yani mesela ben şu anda buradan bakınca kahverengi gibi görünüyor ama bakalım sürünce ne renk olacak. Evet, kahverengi görüyordum ve kahverengi çıktı. Güzel, koyu bir kahve. Tam böyle kış aylarına yakışacak bir kahve. Kahverengi. Bunu da çok beğendim. Şöyle yakınlaşayım. Beşinci renkteyiz. Mavi. Mavi geldi. Bakalım ne renk çıkacak. Hmm. Ay. Güzel bir gül kurusu gibi. Şöyle bir renk. Bakalım.
Şu anda mesela kendi dudaklarım çok fazla böyle ruj sürüp sildiğim için e, yani bir iki ton daha koyusu oldu yani bu sürdüğüm renk. Hmm, çok güzel bir gül kurusu. Dudak renginizden birkaç ton e, koyu bir pembe. Bu güzel bir pembe. Sevdim. Bu rengini de sevdim. Ve sıra altıncı renkte. Sarı. Sarı geldi. Bakalım. Bu da şu anda bir kırmızı vişne çürüğü arası bir renk gibi duruyor. Bakalım sürünce ne renk olacak. Güzel bir bordo. Kırmızı alt tonlu bir bordo. Bu rengi de beğendim. Bütün renkleri beğendim yani şu ana kadar. Normalde mesela dediğim gibi az önce pembeyi bile beğenmem ama pembeyi dahi beğendim yani. Ee, bu renk de güzel oldu. Özellikle böyle gece falan bir yere giderken kullanılabilecek bir renk bence. Dudaklar bir miktar aşındı. Yapacak bir şey yok ama. Yedinci renk yeşil. Bu da kahverengi gibi duruyor. Gül kurusu kahve gibi ama güzel bir kahveye benziyor bu. Hemen sürelim bakalım. Çok güzel. Kahve nude. İşte bu renkler tam benim renklerim. Bu renklere bayılıyorum. Bu renge bayıldım. Bayıldım. Yani normalde günlük hayatımda hep böyle işte nude, kahve, açık kahve o, o renkleri kullandığım için o yüzden bu, buna ayrıca bayıldım. Şöyle yakınlaşayım. Günlük hayatımda bunu çok güzel bir şekilde kullanabilirim. Ve sırada son rengimiz. Artık hepsi bitti. Son olarak da tabii ki kırmızı kaldı. Hemen bakalım ne çıkacak. Kırmızının içinden sanırım kırmızı çıktı. Şöyle. Hemen sürelim bunu da.
Yani bu tam bir kırmızı arkadaşlar. Kırmızının içine gerçek bir kırmızıyı koymuşlar. Yani güzel. Tabii şu anda ben böyle bütün rujları hızlı hızlı sürme, sürebilmek için e, çok gelişi güzel sürdüm. Çok hmm, net sürememiş olabilirim. Kusuruma bakmayın o yüzden. E, bu rengi de çok beğendim gerçekten. Yani çok güzel bir renk. Güzel bir kırmızı. Yani şöyle yakınlaşayım. Bütün renklerimizi bitirdik. Benim en çok beğendiğim ama yeşil rengi oldu. Şu yeşilin içindeki nude kahve. Bu renge bayıldım. Bütün renklerini bu arada çok beğendim. Ee, şu sanırım turuncunun içindeki şu rengi de çok beğendim. Bu sondaki kırmızı da çok güzel. Yani hepsi bence çok güzeldi. Sizin en çok beğendiğiniz hangisi oldu onu da lütfen bana yazın. Çok merak ediyorum çünkü. Tabii ki böyle çok kaliteli rujlar değiller ama kullanılabilir olduklarını düşünüyorum. Sürümleri güzel, renkleri güzel. Günlük hayatımda kullanabilirim. Ee, siz nasıl buldunuz? Hangisini en çok beğendiniz? Mutlaka yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.